iki bin üç yılının on üç Aralık Cumartesi gecesi Irak'ın eski başkanı Saddam Hüseyin yakalandı. Yakalayan ekip A B D birinci Özel Kuvvetler Harekat Müfrezesi'ne bağlı bir ekipti. Saddam, Tikrit kenti yakınlarında bulunan Eddur mevkiindeki bir tarlanın altında yer alan derin bir mağarada saklanıyordu. Saddam askerlere hiçbir mukavemet göstermeden tutuklandı. Saddam Hüseyin korkmuş ve ümitsiz bir haldeydi. Sakalları ve saçları uzamış ve oldukça bakımsız görünüyordu. Yakalanan kişinin Saddam Hüseyin değil de onun dubleri olduğu söylentileri yayılmaya başlamıştı bile. Saddam'ı teşhis etmek için onun hakkında uzun yıllar araştırmalar yapmış ve onu çok iyi tanıyan Amerikalı bir asker olan John Nixon görevlendirilmişti. Nixon'a yakalanan kişinin gerçekten Saddam Hüseyin olup olmadığı sorulduğunda, onu gördüğüm anda bütün şüphelerim yerle bir oldu demişti. Saddam Hüseyin'in saklandığı küçük Ed-Dar kasabasına gelen ihbar üzerine gittiklerini anlatan Holland, Saddam'ı yaklaşık sekiz ay boyunca saklandığı yerden Teksaslı bir askerin çıkardığını belirtti. Ayrıca şunları söyledi. Hiç kuşkusuz Saddam hızlı bir şekilde teslim olarak oracıkta ölmekten kendini kurtarmıştı. Çünkü onu oradan çıkarmak için gelen birlikler saklandığı çukura bir el bombası atmak üzereydi. Saddam'ın kendileriyle İngilizce konuştuğunu ve onlara Irak Başkanı Saddam Hüseyin olduğunu ve müzakere yapmak istediğini söylediğini belirten Holland, ona artık çok geç yanıtını verdiklerini belirtti. Ayrıca karşılarında o devasa saraylarda yaşayan Saddam Hüseyin'i gördüklerine inanamamışlardı. O saraylarda yaşayan kibirli adam nasıl olur da böylesi bir çukura düşerdi? Bulunduğu yerde hiçbir iletişim aracı yoktu ve sadece birkaç günlük yiyeceği bulunuyordu. Holland, muhbirin bahsettiği karanlık noktayı bulduklarında kazmaya başladıklarını, sonra çukurun içine kum düştüğünü, daha sonra tuğla kaplı, içi çıplak gözle göremeyecek kadar karanlık bir çukura girdiklerini ve Saddam'la yüz yüze geldiklerini aktardı. Saddam'ın ilk önce ellerinin ve ardından büyük gür saçlarının delikten çıktığını anlatan Amerikalı asker, daha sonra Saddam'ı bağladıklarını ve ona Başkan Bush selamlarını iletiyor dediklerini söyledi. A B D'li asker mağaranın içerisine girdiğini anlatarak bir adamın uzanması için yeterli olacak bir seksen metrelik bir alandı. Oturabileceği küçük bir sıra vardı dedi. Saddam'ın bir delikte bu kadar uzun süre nasıl hayatta kaldığı sorulduğunda Holland, diktatörün hiçbir zaman orada uzun süre kalmadığını söyledi. Holland bölgede Saddam'ın iki korumasının olduğunu da sözlerine ekledi. Yakalandığı mağaranın bulunduğu yer portakal bahçelerinin bulunduğu bir yerdi. Saddam bir süre burada bulunan bir kulübede yaşamıştı. Kulübede içinde iki yatak bulunan bir yatak odası vardı. A B D kuvvetleri bu kulübede tam yedi yüz elli bin dolar buldular. Ayrıca kıyafetler ve kitaplar da bulunuyordu. Bütün bu eşyalar odanın içinde sağa sola yayılmış halde duruyordu. İçeride ayrıca çoğunlukla konserve yiyecekler vardı. Askerler Mars marka çikolata paketleriyle birçok haşere ilacı bulmuşlardı. Muz, mandalina, kivi, elma gibi meyveler ve bu meyvelere ait çöpler de buldular. Odanın kapısındaysa besmele yazıyordu. Saddam'ın içinde yakalandığı çukurunsa sadece acil durumlarda kullanılan sığınak gibi bir yer olduğu düşünülüyor. Askerler Saddam'ın çoktan teslim olmaya hazırlanmış bir halde olduğunu söylüyorlardı.
Saddam Hüseyin otuz Aralık iki bin altı tarihinde Kurban Bayramı'nın ilk gününde asılarak idam edildi. İdamından çok kısa bir süre önce Amerikalılar tarafından Iraklılara teslim edilen Saddam Hüseyin'in idam cezası, Bağdat'ın kuzey mahallelerinden Kazımi'de bulunan bir askeri üste yerel saatle sabah altıda infaz edildi. İdam cezasının gerçekleştirilmesi cep telefonlarıyla görüntülenerek saatler içinde internet üzerinden dünyaya dağıtılmış ve büyük bir yankı uyandırmıştır. İdamından kısa süre sonra son yazdığı mektup avukatları tarafından açıklandı. Irak eski Milli Güvenlik Müsteşarı Mofak Rubai, Saddam Hüseyin'in idama götürülürken hiçbir pişmanlık duymadığını belirtti. Saddam Hüseyin beğenilsin ya da beğenilmesin sadece ülkesinde değil, dünyada da yankı uyandırmış bir liderdi. İzlediği siyasi ve askeri politikalar onu epey bir hırçınlaşmaya ittiyse de aslında onu yakından tanıyanlar lanse edildiği kadar gaddar biri olmadığını söylerler.